Demek ki Sayın Erdoğan Türkiye'de çift paranın kullanıldığını kabul ediyor. Yani bir taraftan döviz, bir taraftan Türk lirası. İyi de memleketi bu hale kim getirdi? Getiren kim? Bu şikayeti yapan kişi önce sesini beşli çeteye duyurması lazım. Dolar bazında garantiler verildi. Dolar bazında köprülerin, yolların bedelleri var. Bunlar ücret alıyorlar. Aynı zamanda yüksek mevduat sahiplerine de dolar üzerinden kur garantisi verildi. Nasıl oluyor bu? Ya bir adam bir şey söylerken en azından söylediğini bir ölçmeli, tartmalı, en azından bir kişiye bir danışmalı. Ya ben böyle konuşacağım da bu doğru mudur, yanlış mıdır? Vatandaş ne olacak? Vatandaşın zaten cebinde dolar mı var? Doları taşıyanlar belli. Yanında gezenler. Dolar garantisi alanlar belli. Onlar da yanında gezenler. Beşli çetenin kim olduğunu sadece ben bilmiyorum. Bütün dünya biliyor. Şimdi kalkmış efendim çift paradan Türkiye'yi kurtaracağız. Kurtarmak istiyorsan önce beşli çeteyi çağıracaksın. Diyeceksin ki yolları, köprüleri, doları bitiriyorum. Hepsi Türk lirası olacak. Ey millet bunu dinleyin. Diyeceksin. Yok böyle bir şey. Vatandaşı kandırmasınlar. Herkes gerçeği biliyor. Herkes. Herkes gerçeği biliyor. Neyin ne olduğunu biliyor. Ya Allah aşkına apartman görevlilerinin dolarları mı var? Avroları mı var? Ya bu insanlar. Bir de kalkmış efendim apartman görevlilerinin arabaları var diyor. Arabası var diyor. Yani cep telefonu var diyor. Ya insaf ya insaf kardeşim ya. 21. yüzyılda yaşıyoruz ya. Yani apartman görevlisinin arabası olmasın mı? Yani bir Murat 131'i olmasın mı? Bir serçesi olmasın mı bu insanların? Fakirden fukaradan yana, garipten gurabadan yana hükümet hiçbir fedakarlık yapmamıştır. Hangi fedakarlığı yaptı? Hangi fedakarlığı yaptı? Eğer bir fedakarlık yaptıysa, yani birilerine imkan sağladıysa, gidin bakın dolarla ihale alanlar hepsi karlı. Garanti alanlar hepsi karlı. Bankada 1 milyon lira tasarrufu olanlar, kur garantisi alanlar. Ya şu fakir fukaraların ödedikleri vergilerden alıyorsun, götürüyorsun onlara kur garantisi olarak ödüyorsun. Sonra da dönüyorsun adalettir, haktır, hukuktur bundan bahsediyorsun. Efendim dolardı, Türk lirasıydı, getirin Türk dolarlarınızı Türk lirasına çevirin diyorsunuz. Kendi yakınlarının, kendi akrabalarının, kendi dostlarının getirsin paralarını, dolarlarını, avrolarını getirsin, Türk lirasına çevirsin. Önce bu millete bir örnek olsun, bir görelim bakalım. Erdoğan kaç milyon dolarını getirip acaba Türk lirasına çevirecek? Bir örnek olsun. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Bürokrasinin çürüdüğünü biliyorum.
Ciddi bir çürüme var. Saraydan alınan talimat üzerine enflasyon rakamları açıklanıyor. Ya Allah aşkına bunlar bir markete gitmiyorlar mı? Bir pazara gitmiyorlar mı ya? Yumurtanın fiyatını görmüyorlar mı? Zeytinyağının, mısır yağının fiyatını görmüyorlar mı bunlar? Ya bunlar gerçekten peynirin, sütün fiyatını bunlar bilmiyorlar mı? Zeytinin fiyatını bunlar bilmiyorlar mı ya? Kaç liradan kaç liraya çıktı diye. Efendim ben millete hesap mı vermem diyor. 84 milyonun ahını alamam. Zaten ahını aldınız ya, geriye vahı kaldı zaten. Daha ne kalsın? Daha ne kalsın ya? Millet İttifakı adayımızı belirleyecek. Hiç kimse şundan endişe duymasın. En ufak bir endişe duymasın. 13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı olacaktır. Teşekkür ederim.